Evet, merhaba sayın takipçiler. Efsaneler Ölmez ikinci bölümüyle devam ediyor. Ben Hakan Öksüz. Evet, e, bu haftaki konu alacağımız e, Türk sinema sanatçısı, oyuncusu Tuncer Sevi'den bahsedeceğiz. Tuncer Sevi bin dokuz yüz kırk iki yılında doğmuştur. E, elliyi aşkın Türk filminde oynamıştır. Daha çok Kavanoz Nuri isimli karakterle akıllarda yer etmiştir. Kendisi Türk sinemasında birçok karakteri canlandırmıştır ama bunlardan daha çok mesela alkolik tiplemeleriyle, kötü adam tiplemeleriyle, iyi adam tiplemeleriyle de karşımıza çıkmıştır. Mesela Atla Gel Şaban isimli filmde Oduncu rolünde oynamıştır. Yine Kemal Sunal'ın Yakışıklı isimli filmde, Futbolye'de Alkoli, Yakışıklı isimli filmde Alkolik Enişte'yi oynamıştır. Şarkıcı Ceylan'ın filmlerinde de yer almıştır. Mesela bu filmlerden de bahsedelim size. Güneş Yine Doğacak isimli filmde çok kötü bir aile babasını, alkolik bir kötü bir aile babasını oynamış. Yuvasızlar isimli film var. Orada da yine karşımıza çıkıyor. Ve Serdar Gökhan'ın seksenli yılların sonlarına doğru yaptığı bir film, Ölüm Bizi Bulunca isimli filmde de çok akıllarda yer etmiş bir sinema oyuncumuzdur kendisi. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Kendisi Kanlıca, Beykoz Kanlıca Mihrimah Sultan Mezarlığı'nda defnedilmiştir. iki Ocak iki bin on iki tarihinde e, tedavi için gittiği hastanede rahatsızlanarak hayatını kaybediyor.
Ee, buradan da daha başka bahsetmek istediğim bir diğer konu da şudur. Ee, geçen hafta biliyorsunuz sanat dünyasından bir e, duayen bir ses sanatçımızı kaybettik. Engin Nurşani. Engin Nurşani'ye sevenlerine başsağlığı ve kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Çok üzücü bir ölüm oldu gerçekten. otuz altı yaşında, çok genç denilebilecek bir yaşta böyle muhteşem, mükemmel bir yeteneğin aramızdan yitip gitmesi gerçekten çok üzücü. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevenlerine başsağlığı dileklerimi iletirim. Ve onun ardından iki bin yirmiye elveda dedik. iki bin yirmi bire hoş geldin diyelim. İnşallah iki bin yirmi bir bize sağlık, mutluluk, güzellik ve başarı getirmesini diliyoruz. İnşallah çok güzel bir yıl olur. Temennilerinde bulunuyorum. Ve iki bin yirmi birin ilk videosunu da şu an karşınızda gerçekleştiriyorum. Bir diğer konu da şu. Takipçilerime buradan selam yollamak istiyorum ve tek tek isimlerini buradan anmak istiyorum. Murat M R T, Limon Kozmos, Gökhan Şafak, Ömer Korkmaz, Serdar X, Zafer Üsküdar, Üzerinde on dokuz, Dursun Şahin, İlker Yeğiner, Duygu Yüksel, Silbaş'tan Nurhan Kara, Kalaycı otuz dört, Erhan İkinci, Hülya Tezcan, Rümeysa Melis, Cemalettin Coşkun, Gökmen Yıldız, Barış Erkek, Jülide Kosima, Yücel Sekmen, Jumbo'nun Kankası, Ekber Demirtaş, Mehmet Kara, Şahin Nur'dan, Azerbaycan'dan da yazanlar var. Ee, Ramin Zeynalov, Zeynel Bayramov, Şameddin Rızayev, Hikmet Hikmet e, Gedinov, e, Türk, e, Türk Kahvesi, Lokomotif dört yüz kırk dört yıllarca benim e, takipçimdir kendisi. Akustik Dreams, Kayhan Sefta, Günar Akgün, Alparslan Yıldız, Halil Arı, Hasan Can, İlhan Ertunç, e, Forseland, Burak Çakır ve Kayhan Sefta. Hepinize buradan selam olsun. E, yapmış olduğunuz güzel yorumlar için, beğeniler için, desteğiniz için sonsuz teşekkürlerimi iletirim. Ve sizleri e, Tuncer Sevi için çekmiş olduğum kabir ziyareti anlamında e, Mi, e, Mihrimah Sultan Mezarlığı'na çektiğim Kanlıca Beykoz Mihrimah Sultan Mezarlığı'ndaki kabir başına bir anma klibi çektik. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın, iyi seyirler.